Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine arabanın içindeyiz. Saman bitti. Bir hayvancının en sıkıntılı dönemi yani. Saman yoksa aşk yok. Öyle düşünün yani. Para yok anlamına gelir bu aynı zamanda. Aşk varsa, saman varsa aşk var. Saman varsa para var anlamına gelir. Ama saman yoksa para yok anlamına gelir. Şimdi e, teyzemin oğlunu oraya gidiyorum. Saman almaya. Transı da aldım. Yanımda Rahman ve Ali abi var. Rahman abi nereye gidiyoruz dedi. Seni dedim aşkına buluşmaya götürüyorum. Şimdi, şimdi arabada ben saman deyince jeton dank etti. Havalar güzel. Karlar eridi. Ama hayvan işte bu Şubat'ta yer, Mart'ın on beşine kadar yer. Bizim buralarda. Şimdi teyzemin oğlunu kandırabilsem kandıracağım. Yanına gidiyoruz. Saman diye geldik ama kömür çektiriyor arkadaş. Sağ olsun. Benim teyzemin biricik oğlu. Gelirken rica etti kardeş, kömür getirmezsen sana saman vermem dedi. Biz de mecbur kaldık. Kömürü getirdik. Samanda Resul saman nerede vardı hani?
Ama yok oğlum saman.
He? Bura boş Ali abi.
Nasıl boş?
Ben size saman
Bu bizi getirdi ama buraya boş abi orası. He?
Oğlum sana kim dedi saman var?
E sen dedin ki telefonda var kardeşim gel vereyim diye.
Samanların
Şaka gibi. Burası da Koltuğ Köyü arkadaşlar. Kendisi hayvancıydı. Ben dedi jübile yaptım. Oyunları hepsini sattım dedi. Rahman da her yerde var. Rahman kolay gelsin kardeşim. Her yerde varsın yine yemin ediyorum.
Sağ ol abi. Bu ortak oldu.
Yani çoban mısın?
Bir de var.
Hambal mısın?
Bir de var mı?
ne? Soğukta.
Teyzemin koç oldu bu da bak.
Bir de gezer daha yok soğuk. Aferin lan. Sallamış biliyorum böyle bana.
Saman nerede var hakikaten ya?
Oğlum oldu işte başka saman mı?
Allah'ını seversen.
Ee, var mı? Kaç arabada saman alacak zaten.
Bu araba yüz araba alır.
on beş araba bırak dayıcı.
Bu ne la, tuzlaşı mı?
Evet, buradaki samanı alacağız.
Aman.
Yonca var mı arkadaşım?
Var.
Hı?
Bırak bırak yeter o. Şuradan gir.
Yonca yok mu?
Aman dayıcım samanlayın beni belaya koymayın ha.
Resul, Noda, Noda yok mu Noda?
He?
Noda, Noda yok mu Noda?
Ne?
Normal saman nerede?
Normal saman ne oğlum, hepsi bu işte.
Yalan söyleme.
Vallahi bu başka yok oğlum. Dur la şurada şurada.
Nerede?
Şurada aç.
Şunu mu?
He.
Evet,
Eski ahırlar arkadaşlar işte bak bunlar da. Şu tepeyi göstereyim. Bu saman bize bir gün idare eder herhalde.
Vallahi. Olmam bu kardeş. Ne yapayım ben? Oğlum aç şöyle oğlum.
Kap, kapın da bayağı güzelmiş ama lan. Son sistem.
Sen yanlış açtırdın.
Kaldır la.
Yanlış açtırdın abi. Sen dayan, böyle dayanıyor mu demiş. Ha, kopsun derken kopsun.
Oğlum şunu da çıkarsana şunu.
otuz yedi torba alacak mı?
Bir daha söyle, ne istiyordun? Söylesene bir daha. Yani bana saman çektiren bu hayat size ne yapmaz? Bilemem yani.
Çekeceksin koçum, çekeceksin. Öyle yok. Biz çok çektik zamanında. Bu samanı içeri kim çekti lan?
Hakan sana bu mu lan?
Lan oğlum yok. Altında orada torba yok mu altında? Onları çıkar şimdi.
Yok.
Çıkar onları.
Burada ateş varmış bak ne? Kuzu yok, kuzu, kuzu da dağınık. Ağla geldik. Kuzuların güncel haline bakıyoruz. Bu taraf ilk kuzulayan kuzular. Onlar diğerlerine göre biraz daha sağlıklı. Biraz daha iyi.
Gel bir gel. Ama annelerini mi istiyor bunlar?
Hı?
Annelerini mi istiyorlar?
Anasını istiyorum. Böyle bir şey yok.
Ama öğleden sonra. Bu taraf komple kuzulu ya. Hava yine rüzgarlı. Ya rüzgardan dolayı dağlarda kar kalmaz. Tamam. Bura diye göre daha sıcak içerisi. Bunlar da kuzulamayanlar. Zaten bir, bir burası kaldı. Burada komple kuzuladı arkadaşlar. Bunları şimdilik annesinden ayırmıyoruz ki biraz daha böyle büyüsünler. Bunlar da almayanlar. Yani anası kendi evladını almıyor, öyle düşünün yani. Anladığınız dilden.
Tamam, bugünlük samanımız var.
Var bugün böyle bakalım.
He. Yarın Allah büyük. Yarın inşallah saman gelecek. Rahat edeceğiz yani herhalde. Bu arada kanala abone olmayı, yorum beğeni yapmayı unutmayın. Malum hava şartlarından dolayı pek fazla video düzenleyemiyorum. Hafta bir atmaya çalışıyorum. Ama baharın devamı dağlarda olacağız. O zaman daha iyi bir şekilde video çekeceğiz. Bir de arabamı değiştirmeyi düşünüyorum. Kap videolar da gelecek. Sular dolu. Şimdi biraz dinleneceğiz. Yorulduk, soğuk da hava. Saman bizi bayağı bir yordu. Bakın samanda böyle getirdim. İçeride hazır. Aşkım burada. Geçenki rüzgarda. Fırtına yani. Rüzgardan kamera döndü az önce. otuz metre. Oradan buraya tam otuz adım geliyor. Allah'tan buradaki bir şey olmadı. Biraz rahatsızım. Ses tonum çok gıcık ama idare edin ya.